Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle beraber kulak çöplerini kullanarak iskelet yapacağız. İskeletimize başlamadan önce iskelet sistemimizin görevlerine bakalım mı çocuklar? Hadi gelin başlayalım. İskelet sistemimiz vücudumuzun dik durmasını sağlar. Vücudumuza şekil verir. Dışarıdan gelecek saldırılar karşısında kendini korur. Kaslar ve eklemlerimiz sayesinde hareket etmemizi sağlar. Vücudumuzdaki kasların ve organlarımızın iskelet sisteminde tutunarak yerlerinde bulunmalarını sağlar çocuklar. Hadi gelin iskeletimize başlayalım. Çocuklar, iskeletimi yaparken uzun kulak çöpleri ve kısa kulak çöpleri kullandım. Bunun nedeni ise vücudumuzda uzun, kısa ve yassı kemiklerin bulunması. Öncesinde 6 tane uzun kulak çöpümü yerleştirdim. Daha sonra bir tane uzun kulak çöpümü dikey bir şekilde yerleştirdim. Kollar ve eklem yerleri için 2 tane uzun, 2 tane kısa kulak çöpümü kullandıktan sonra ellerimizdeki, parmaklarımızdaki kemikler için 5'er tane kulak çöpümü kullandım. Ayaklar için 2 tane uzun kulak çöpü, eklemler için 2 tane kısa kulak çöpü ve parmaklardaki kemikler için 5'er tane kulak çöpünü kullandım çocuklar. Sizler de iskelet sisteminin görevlerini tekrarladıktan sonra yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.